Hocam ben şimdi burada hani yine Sünnetullah Kanunu aslında anlatıyor. Farklı bir şekilde anlatıyor.
Evet.
Bir de bu Muhit isminden anlatıyor. Bilgi verirken hazinelerden bahsetti. Göklerdeki hazinelerden en ulvisi de en ulvi olanı kürsidir dedi.
Evet. Evet.
Kürsi de Allah'ın bilgisidir dedi.
Evet. Ve hatta ondan sonra da ne dedi?
Allah'ın bilgisi ise onun zatı demektir.
Bilgisi de kendisidir, zatıdır dedi. Evet. Yani Allah'tan gayrı bir şey değildir bu da dedi. Kürsüsü de ondan gayrı değildir. Evet.
Kürsünün Allah'ın bilgisi olması, yani biz daha önce, hani daha önce demeyeyim de şöyle bir bilgi de var. Kürsü bir yerde olarak da düşünüyor.
Şimdi şöyle bakalım. Bilgi neden bilgi? Bütün mevcudat kürsünün içinde ya. Olacak bütün hadise, cereyan edecek her şey.
Bilgi değil.
İşte bilgi. Bu bağlamda kürsü Allah'ın bilgisi dedi. Çünkü olacak, zuhur edecek her şey kürsünün içinde. Dolayısıyla bu kürsü bir bilgi oluyor.
Onun bilgisinin dışında değil. Mesela Ayet-el Kürsi'de de geçiyor.
Onun değil. Evet, tabii. Ve burada dedi ki kürsü de dedi bilgisidir. Bilgi de onun zatıdır dedi.
Evet.
Yani ondan gayrı bir şey olmadığını gene tevhide atıf yaptı.
Eyvallah.
Yani o da zaten onun zatından gayrı bir şey değil. Ondan gayrı bir şey yok ki. Yani Allah şurada da kürsüsü burada değil. İbn Arabi öğretisinde o da Allah'ın ilminde halk ettiği, yarattığı bir mekandır kürsü. O da her şey de onun içinde bulunduğuna göre bütün o zaman o da onun bilgisidir.
Şey gibi hocam, külli halden şeye geçiyor, fiili hale geçiyor.
Evet.
Arşta külli irade oraya indiği zaman otomatikman, evet.
Diyor ya Rahman arşa istiva etti. Sonra iki ayağını sarkıttı. Nereye? Kürsüye. İşte kürsüde bilgi.
Kürsü işte bilgiye, yani bilgiyle her şey var yani.
Cereyan ediyor. Tabii her şey
Yani.
Yani aslında ol kelimesinin açılımı o meydana çıkıyor.
bilgiden ibaret. Açılımı. Açılımı.
Tabii onun açılımı meydana çıkıyor.
Aynen tabii ki. Ol kelimesinin detayı, açılımı. Bu da açılımı demek bilgi demek zaten.
Detayı açı.
Her şey bilgiyle açığa çıkar.
Ne kelimelerle sırlanmış hocam şeyler yani.
Evet.
Yani.
Bunları anlamak için de diyor ki Cenab-ı Allah Sünnetullah kanunu iyi anlayın diyor.
Tabii.
Neye istinaden ben bu şeyi, kesreti yarattım?
İşleyişi yarattım.
Değil mi?
Çokluğu neden yarattım?
Neden yarattım?
Bir olan nasıl çok gözüküyor?
Bunu inceleyin, merak edin.
Çokluk ne? Aynen bunları anlayın diyor.
Anlayın.
Öğrenin diyor.
Evet.
Tabii ki. Gaye bu.
Şimdi hocam bir de en yükseğine, en ulusine kürsü dedi.
He.
Hazinelerin en ulusine.
Şimdi en aşağısına da
En düşüne de düşüncelerin arasına saklanan fikirlerdir dedi.
ne dedi? İnsanın, evet, düşüncelerin arasına saklanan fikir. Bu da bir hazine.
Neden?
Ve bunun arasında da nice hazineler vardır dedi işte.
Nice hazineler bunların, yani iki hazine arasında, kürsü ile düşünceler arasına saklanan fikirler arasında da nice hazineler vardır dedi.
Eyvallah. Peki fikirleri hazine olarak neden değerlendirdi hocam?
Tabii. Bu da bir hazine.
Nasıl?
Fikir. Fikir, düşünce, akıl yoluyla bir şeyi yorumlamak, fikir, fikretmek. Bu da bir hazine olmuş oluyor. Neye göre? Eldeki bütün donelere göre insan beş duyusundan gelen donelere, birikimine göre, bilgi birikimine göre bunların hepsini harmanlayarak bir şey hakkında fikreder, düşünür. İşte bu da bir hazine hükmüne sokuyor bunu da. Bu da bir hazinedir diyor.
Yani ilahi hazine, yani ilahi insandaki ilahi
Yönünün açığa çıkışı.
yönünün şeyi midir, tezahürü müdür fikir olması? Yani kürsü ile fikri eşit, yani fikir
Tezahürü tabii ki. Biri üstte biri altta hazine.
kürsünün şeyi midir yani, küçüğü müdür?
Yani artık orada yorumlamak okuyucuya kalmış. O gözle bakarsan yani birebir öyle denmez. Yani kürsü neyse fikirde onu mu?
Neyse de en büyüğü kürsüdür dedi, en küçüğü de fikirdir dedi.
En büyük hazine, en küçüğü de bu. En küçüğü de fikirdir dedi. Bu da bir hazine diyor yani işte. Nihayetinde aslında her şey Allah'ın hazinesi. Bütün alem ve alemde var olan her şey Allah'ın hazinesi. Bunların içerisinde de en küçüğü fikir hazine, daha hani fikir düzeyinde. Zuhura gelmemiş bir şey. Bu da en küçük hazine olmuş oluyor. Akletmek, fikretmek, tahayyül etmek.